Selamünaleyküm arkadaşlar. Almanya'nın Köln kentinden Hatice Sever Eurosukulent olarak hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kaktüsüm. Ya bu devamlı açan bir kaktüs. Tomurcuğu da var, yine açacak. Ben sarı açan çiçekleri çok sevdiğim için bu da şansıma sarı açtı. Maşallah. Çok da güzel kokuyor. Yani diğerlerinde herhangi bir tomurcuk yok ama bu çok açan bir kaktüs olduğunu biliyordum zaten. Çok güzel. Evet arkadaşlar, saksıları azaltacağım dedikçe çoğaltıyorum. İster istemez. Çünkü şunu ben, inanır mısınız, iki kafaydı. Bakın kaç kafa oldu. Daha da yavrulayacak gibi gözüküyor. Çok çabuk yavrulayan bir tür Van Beren. O yüzden saksıya aldım. Bu da öyle arkadaşlar, dört bir tarafından yavru veriyor. Metallica. Arada bir çevireceğim onu. Diğer yavruları da bakın alttan bile veriyor yine. Bunun sapını biraz kesmiştim ama bakın o sapından bile bebek vermiş. O yüzden sapları tamamen dibinden kesmiyorum. Birazcık bırakıyorum. Bakın her tarafından bebek vermiş ve bu saksıya da gerçekten çok yakıştı. Evet. Güneş vuruyor. Benim için iyi de görüntü için nasıl bilmiyorum. Bugün havamız çok güzel arkadaşlar. Maşallah, subhanallah diyelim, nazar değmesin. Nihayet biraz ısındık. Tişört giydim. Uzun zaman kazaktan sonra, kazağın üstüne hırkadan sonra <laughs> tişört giydim. Bana bir tuhaf geldi. <laughs> Düşünün yani. Evet, bu da çok güzel. O kadar güzel kızarıyor ki bu. Bu da yağmurdan nasibini aldı. Çok yağmur görmüyordu. Biraz güzel oldu. Şimdi bilmiyorum artık sonbaharla beraber kızarır. Bu kıpkırmızı oluyor. Evet arkadaşlar. Dün videoyu bitirdiğim sırada burası henüz bitmemişti. Çektikten sonra dedim burayı bitireyim. Güzel oldu.
Dragon'u buraya diktim. Gerçekten bu dragon renkleniyor da. Çok güzel oluyor. Şunlara dokunmadım. Bunlar iyiydi. Şu kısmın şuna da dokunmadım. Bunlara da dokunmadım. Sadece şuradaki, tabii bunu da yeni dikmiştim. Bakın ne kadar güzel büyüdü. Evet. Diğerleri de aşağıda büyüyor arkadaşlar. Bir şekilde ben bunları büyüttüm. Bir metalikayı da buraya aldım. Çünkü bu da burada yavru versin. Nasıl olsa veriyor. Sonra bakacağız artık. Bakın bunu da böyle. Aynı şekilde tamamen kesmedim. Bakın ne kadar güzel verdi. Bu özel türü de buraya diktim. Şu da aşağıda arkadaşlar kenarda kalmıştı. O kadar güzel ki bu. Buraya aldım ki böyle pespembe oluyor bu. Evet. Şöyle bakalım. Bu kabarık kıvırcığı da buraya aldım. Dedim bu saksı böyle. Şuradaki saksılarım gözüme zengin görünsünler. Bakın bu da hemen bebeklerini vermeye başladı 2 günde. Patlamış olanlar da var. Evet. Köklendiricinin tozu buna iyi geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Henüz şu bir atağa geçmedi, bekliyorum. Onu çıkardım arkadaşlar. Bayağı bir köklenmişti. Kurumuş yapraklarını falan aldım. Bir daha diktim. Eğer yine yaprak kurutursa oradan alacağım. Demek ki yerini beğenmedi. Bakacağız. Ama yani suyonda çok çok güneş bilmiyorum istiyor mu? Bu graptoyu da bu ortaya diktim. Bunlar zaten önceden olan, dikilmiş olan. Harika. Bunu da orta şeyini açtım arkadaşlar. Bu da çok bebek veriyor. Yanındaki de öyle. Evet, beyatiler zaten güneşi görünce coştular. Şu su istiyor. Belki bunu buradan kaldırırım arkadaşlar. Yani artık ben su vermeyi kestim. Yani bilmiyorum. Sonbaharda düşünmüyorum bunlara su vermek. Artık su şeylerini aldılar.
Bakacağız. Geçen sene vermiştim ama geçen sene bu kadar yağmur altında kalmamışlardı. Şunları görüyorum videolarda. Yapraklarını alıyorlar. Bonsai şeklinde. Yani aslında benimki de o duruma gelmiş arkadaşlar. Bilmiyorum. Karar veremedim. Bu da bebeklerine bakın. Dusty Rose'nin büyüklüğüne, güzelliğine. Bunu da bu kıvırcığı da arkadaşlar aşağıdan aldım. Çok güzel renklenen bir kıvırcık türü bu. İsmini de geçen sene bunu almıştım. Donmuştu. Evet, donanlardan kurtardığım bir iki taneden bir tanesi. Çok uzun sürdü bunun adam olması. Sonunda oldu ama. Ve bunu çok büyüdüğü için buraya diktim. Güneşin ortasına koydum diyelim. Pulvinatalar güneşte harikalar, harikalar, gerçekten harikalar. Şuraya bakın. Hem suyu hem güneşi seviyorlar. Ay, bunları da sarkıttığım iyi oldu. Ha, çok güzel. Uzun zaman aldı tabii. Bahardan itibaren anca bu şekil. Hemen dikeyim bu hale gelsin, bu mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. Epeyce bir beklemeniz gerekecek. Bakın bu da bebeklerini verdi. Bu uzun pulvinata. Bebeklerini yani sürgün veriyor. Bu da soğukta ne yapacak? Renklenecek. Burada bir tür yine salyangoz tarafından gövdesi yenilmişti arkadaşlar. Onu da çıkardım şuradan. Çapaladım. Güzelce çapalamak çok iyi geliyor bunlara. Şu da çok özel bir tür. Şöyle bir bakalım. Bakın. Bunun da artık ortasına herhalde bir şey olmuş. Ama iyi olmuş ne olmuşsa. Güzel bebekler veriyor. Evet, bu özel, çok özel Koreli türlerden. Ama şunların görüntüsü farklı. Yani Koreli Koreli diyoruz ama bakın bu da Koreli, güzel ama. Bu da güzel. Dokusuna bakın. Bu da öyle.
Bu da çok yavaş büyüyor nedense. Şu inşallah bundan sonra büyür. Bu da güzel renklenen. Yani bunlar da Agavoides türlerinden galiba. Onlar da bayağı bir fiyatları uçuktu yani ben aldığım zaman. Bu da nihayet büyüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi. Şuna bakın. Bunu büyük bir ihtimal saksıya çıkaracağım arkadaşlar. Yani şu bebekler aşağıya saksın diyorum. Ne kadar güzel videolarda görüyorum. Şuna öyle. Ay, güneş kesinlikle. Güneşsiz sukulent asla olmuyor. Güneşten sonra bunların yaprakları bir başka oldu. Şunlara bakın arkadaşlar, ama bu da yağmursuz bu hale gelmezdi. Küçücüktüler. Şuraya bakın, orman oldu bu şey. Raindroplar kabarcık yapmaya başladılar. O kadar güzel bir öbek ormanı kıpkırmızı olduğunu göreceğiz inşallah sonbaharda. Ay, bu da çok böyle güzel bir renk. Şu yani şey desem, dragon desem değil. Başka bir şey bu. Onu öyle bir seradan küçücük almıştım. Değişik. Evet. Şuradakiler de variegata arkadaşlar. Pachaveria. Evet, burası da böyle bayağı bir orman oldu. Ama şunlara da bir çeviriyorum ki onlara şey yapmasın. Bunlar da öyle sarı, pembe renkleniyorlar. Şu anda yeşiller tabii. Evet, önemli olan bu boya gelmeleriydi arkadaşlar. Kolay değil bu boya gelmeleri. Gerçekten değil. Bir sürü şeyle mücadele ettik. Donla, yağmurla, böceklerle. Ondan sonra bir ara ben burada yokken sıcakla derken nihayet <laughs> en güzel zamanlarını yaşıyorlar. En güzel. Ben de öyle. Ben de öyle. En güzel zamanımı yaşıyorum bunlarla birlikte.
Bu da bayağı büyüdü bakın. Yani bu epeyce bir yer kaplıyor. Bu Nana Hakumuniki. Bunu da buraya diktim arkadaşlar. O da çok bebek veren. Ay orayı doldursa tabii. Bu çok büyüyen söylemiştim. Şunun güzelliğine bu bayağı bir atağa geçti. Çok sevdiğim lilipet. O kadar seviyorum ki ben bunu. Yani bir tane daha ısmarlayacağım bundan. Ama şu anda kataloglarda göremiyorum. Kışın oluyor herhalde o. Pulvinatalar da böyle sıkışıklığı seviyorlar. Yani güzel olmuş. Bu da yanmıştı bayağı, alt yapraklarından belli ama bakın ne güzel düzeldi. Evet, buradaki kimisi yeni, kimisi eskilerden. Bu da veriyor kaktüsün. Bunların bir kısmı bakın şu yapraktan yetiştirdiğim arkadaşlar. Bunun kökü çürümüştü. Hemencecik bebek veriyor şu lila. Belki 30-40 tane var. Evet, bu da güzel oldu. Bu da böyle kıpkırmızı olacak yakın bir gelecekte. Lauliler yaprak aldım versinler diye. Şu kaktüsleri buraya diktim arkadaşlar. Böyle minik minik arkadaşlardan gidince aldığım çok özel kaktüs bunlar. Heh, şöyle. Şu çok güzel. Ne zamandır şey vermiyorlar. Kuru toprağa koyduğum için. Şimdi nemli toprağa koydum. Bunların hepsi köklendi arkadaşlar. Evet, bu güzellikler güneşte muhteşem renklendiler. Ay, güneşin kızları diyeyim bunlara ben. Evet. Harika oldular. Gelip gidip bunlara bakıyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Şunun çiçeğini yine yarıdan kestim.
Evet. Bunları aldığım site diyor ki 8 saat güneş aldıklarına dikkat edin diye. Yani 8 saat güneş, tabii direkt güneş değil. Ama şu anda yakıcı bir güneş yok yani, mümkün değil burada böyle bir yakıcı güneş bu saatten sonra, bu tarihten sonra. Aa, bunları da mı kessem acaba? Evet. Bakalım, belki yine yarıdan keserim. Büyütmüyor olabilirler. Bakın bunda bilmiyorum. Şöyle yapayım. Hı. Öbür türlü çekince arkadaşlar güneş vurduğu için iyi çıkmıyor. Bunları görüyor musunuz? Tamam tamam, yemek istiyor, yemek. Birazdan koyacağım, dur. Çekimi bitireyim. Ay, durdun durdun da şimdi mi buldun? Hı? Allah'ım ya Rabbim, tamam. <laughs> Ay, sürünüyor. Bunlar da bayağı ayağa kalktı. Ay. Arkadaşlar bakın yağmurda ne kadar çoğaldılar. Saksısını doldurdular. Muhteşemler. Evet arkadaşlar. Kedi beni bırakmıyor. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.